Arkadaşlar, ben Tarık Kaya. Bugün O S M'de Bandırmaspor kariyeri dördüncü bölümünü çekiyoruz. Hemen maçımıza gidelim. Bu hafta kiminle oynuyorduk unuttum. Evet, Altınordu karşı oynuyoruz. Konuşmaları geçelim ve maça başlayalım. Haydi Bandırmaspor. El Abdullahi burada olmadı. <laughs> Yine El Abdullahi burada olmadı. Gomis. Gomis kontrol. Şut. Ah be Gomis. Olmadı Gomis. Hayda. Aa, oha, adamlarda Higuain var. Bakmak istemiyorum. Gol bir. Ya bu kariyer hiç iyi başlamadı ya. Yani ilk maçımız iyiydi de ikinci maçta çok kötü. Yani iki ve üç çok kötü olacak gibi ama inşallah bu maçta kazanırız. Allah. Yine atamadık. Atak. O. Oho, adamlarda Messi var. Bizde seksenlik adam yok. seksenlik adam adam yok. Takımda o kadar adam yok. Mahrez var. Pepe var. Bakmak istemiyorum. iki sıfır. Oo. Aha, gol olmayabilir. Gol olmayabilir. Duvara gidiyor. Offside mı? İşte bu be offside. bir sıfır. Gol geçersiz. Aha, biz geliyoruz. Gomis. Kanattan hücum. Hadi gol. Hadi gol. Gol. Gomis. Gomis attı. bir bir. Allah Allah Allah. Atamayın. Atama. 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 İşte bu, atamadılar. Atamadılar. Hadi oğlum. Hadi Bandırma. Hadi Bandırma. İşte geliyoruz. İşte gel. Agudelo. Kaleciyle karşı karşıya. Hadi iki. İkinci gol. İkinci gol. Allah. Direğin hemen üstünden dışarı attın. Nasıl atıyorsun bunu ya? İstiyorum. İşte bu, atamadı. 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 Evet, ilk yarı bir bir. Oy. Zor.
Bu İbrahim Mazuna.
Allah.
Aile şirketi Mazuna.
Reklam attık. İkinci yarı. İnşallah. Hadi. Yok yok. Ben bakayım. İşte bu, atamadı, atamadı. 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 Hadi oğlum Bandırma. Gol.
Hadi oğlum dedim. Diğer bari sen at. iki iki olsun hadi. Aferin lan sana. iki iki. Agudelo. Hadi sen de üç yap. üç dakika sonra gol. Allah. iki iki devam ediyor. Ay Messi. Yapma. No. Hayır, hayır, hayır. İşte bu. Atamadı. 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 Hadi bir tane daha bandırma. Dakika başı atak yapıyor ya. Hadi oğlum bandırma. Hadi oğlum ba. Ba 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 ba. Hayır atma. Aklından bile geçirme. Atamadı, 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 atamadı ki, atamadı ki. İşte geliyoruz. Pote oyuna girmiş la. Ben geliyoruz sandım. Hayır yapma, yapma, yapma. Asla, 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 asla. Kaçtı, kaçtı. Evet. Biz geliyoruz Nobetçi. Nobetçi. At, at lan. Ah. Aa, yine gel. Vallahi geliyoruz. Geliyoruz hadi. iki iki. üç maçta hem galibiyetin hem beraberliğin hem mağlubiyetin nasıl bir şey olduğunu <laughs> anladık. üç maçta iki iki beraber kalıyoruz. iki iki. Aslında hakkımızda da. Oo, on dörde düşmüşüz. Yandık biz. Bittik, bittik, bittik biz. on dördüncü sıradayız. Transfer. Oyuncu satmamız lazım. Oo, Akhisar'la oynayacağız. Akhisar kaçıncı? Akhisar onuncu. Biz kadro değerinde yedinciyiz. O sekizinci. Arada bir milyon fark var. bir milyon, bir milyon. Bir tane transfer yapabilir miyiz acaba? Nereye? Defansa bir takviye olabilir. Yok, orta saha almamız lazım. Orta saha, orta saha. Oraya bir takviye yapmamız lazım. dört milyona ne alınır? Oraya ne alınır? Ne?
Yani. Ya biraz bir kadın daha param olaydı. Üç de alalım. Görüşmek. Ya en son ne zaman transfer yaptık biz ya? En son ne zaman transfer yaptık? <laughs> Bak bak yok yok. En son dur çok gittik çok. Balotelli mi? Oo, benim adamım bu, adamım adamım. Ama para yok. Para yok. Evet, bir tane altın aldım. Kadro değeri birincisiyle yapamam. Yenilirim. Altıncıyla yapacağım. Bir üstümdekiyle. Tuzla Spor'da yapacağım. Evet. Onu da bu arada babam kontrol ediyor Tuzla Spor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Altın Ordu ondan daha iyi takım. Neden yeniliyoruz? Ya. O. Ya. Of. Biz düşeriz. Yaz düşeriz. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.